Ne diyorsun oğlum? Ne yazıyor lan?
Yapma onu, sikerler.
Diyorsun oğlum ne?
Yap yap. Vazgeç.
Spike down A.
Mid var. Jet mid'de. Ay B'deymiş.
Sağ değil mi lan?
Oğlum oraya bakmadın mı?
Bak
Pek yok, o çıkacak zaten site'den biri.
One enemy remaining.
O da orada.
30 seconds left.
Beraber, beraber.
Puh senin ben ananı sikeyim, orospu çocuğuna bak be.
Eskiden Yıldızından çıkılmıyordu değil mi?
15 saniye var.
Bravo, eline sağlık Eyüp.
Mendili eline, mendil verdim eline. O ne oğlum? Yar, ne diyorsun oğlum? Ne yazıyor lan?